Spend all your money on these fucking fancy books. You surround yourselves with them. They're the wrong fucking books.
What are the right?
Good Will Hunting, Can Dostum diye Türkçe'ye çevrilmiş. Müthiş bir film. Matt Damon üniversite öğrencisiyken bir senaryo yazıyor ve arkadaşı Ben Affleck'le birlikte senaryoyu ne yapıp edip kabul ettiriyorlar yapımcıya ve film olarak çıktı ve ondan sonrası tarih oldu zaten. İnanılmaz bir başarıya ulaştılar. Hem Ben Affleck hem Matt Damon hem Oscar aldılar daha ilk filmlerinden hem de tarihe geçmiş müthiş bir film oldu. Will Hunting bir deha ama hademelik yapıyor, taş taşıyor, ağır işlerde çalışıyor ve dehasını kullanmayı reddediyor. Büyük para getirecek bir işte çalışmayı reddediyor. Arkadaşlarıyla lak lak etmek, işte barlarda takılmak ona daha iyi geliyor ve bir çözülemez bir problemi çözmesiyle keşfediliyor. Ama son derece saygısız, hapislere falan düşüyor. En son hakim bir terapi alırsa hapisten çıkaracağını söyleyince onu bir psikoloğa götürüyorlar. Psikolog da Robin Williams.
This makes a very muddled composition. It's also a Winslow Homer ripoff.
Daha ilk tanışmaları, ofisine gelip her şeyi inceliyor. Robin Williams terapiye başlamak istiyor. Terapistinin çizdiği bir resme takılıyor Will.
My job now. You start with me. Come on.
Maybe you married the wrong woman.
Maybe you should watch your mouth.
Belki de yanlış bir kadınla evlendin diyor. O da terapiste söylediklerine dikkat et diyor.
Want you right there, Chief, all right?
Bu tepki Will'in ilgisini çekiyor. Bu konuyu deşmeye karar veriyor.
Well, that's it, isn't it? You married the wrong woman.
Yanlış kadınla evlendin değil mi diyor resme bakarak. Resimde Robin Williams terapist kendini bir denizin dalgalarının ortasında tek başına kürek çekerken çizmiş.
What happened? What'd she leave you? Was she, banging some other guy?
Çok büyük saygısızlık yapıyor.
If you ever disrespect my wife again, I will end you. I will fucking end you.
Bir daha karıma saygısızlık yaparsan senin bitiririm. Seni öldürürüm.
Got that, Chief?
Anlaştık mı?
Time's up.
Süre bitti.
Yeah.
Şimdi arkasından çok akılda kalan çok önemli monologlardan biri geliyor.
This is really nice.
Bir dahaki seansta terapist biraz bahçede oturalım diyor.
You got a thing for swans? Is this like a fetish? It's something like maybe we need to devote some time to?
Thought about what you said to me the other day about my painting.
Geçen gün resmim hakkında söylediğinlerini düşündüm.
I stayed up half the night thinking about it. Something occurred to me.
Gece boyu.
I fell into a deep, peaceful sleep and haven't thought about
Bir şeyi fark edince derin bir uykuya daldım diyor.
you since. You know what occurred to me?
No.
You're just a kid.
Sen sadece bir çocuksun.
You don't have the faintest idea of what you're talking about.
Why, thank
Ne söylediğin hakkında en ufak fikrin yok.
you.
It's all right. You've never been out of Boston.
Asla Boston'un dışına çıkmamışsın.
Nope.
So if I asked you about art, you'd probably give me the skinny on every art book ever written. Michelangelo.
Sana sanatla ilgili sorsam o konuyla ilgili bir sürü kitap sayarsın.
You know a lot about him.
Michelangelo ile ilgili çok fazla şey biliyorsundur.
Life's work, political aspirations, him and the Pope, sexual orientation, the whole works, right?
Bütün işleri, hatta ilişkileri, hatta Papa ile ilişkileri, çalışmaları, her şeyi biliyorsundur diyor.
But I bet you can't tell me what it smells like in the Sistine Chapel.
Ama bana Sistine Şapeli'nin tavanına bakıp bakmanın ne hissettirdiğini söyleyemezsin diyor. Vatikan'da Sistine Şapeli var. Tarihin en müthiş sanat çalışmalarından biri Michelangelo tarafından yapılmış.
You've never actually stood there and looked up at that beautiful ceiling. Seen that. If I ask you about women, you'd probably give me a syllabus of your personal favorites.
Sana kadınları sorsam işte favori özellikleri şunları bunları sayarsın diyor.
You may have even been laid a few times.
Belki birkaç kez ilişkiye girdin.
But you can't tell me what it feels like to wake up next to a woman and feel truly happy.
Ama bir kadın yanında uyanıp gerçekten mutlu hissetmenin ne demek olduğunu söyleyemezsin diyor.
You're a tough kid.
Çetinsin. Çetin bir çocuksun.
I ask you about war, you probably throw Shakespeare at me, right? Once
Sana savaşı sorsam Shakespeare'in ünlü alıntısını getirirsin hemen.
more into the breach, dear friends. But you've never been near one.
Ama yanından bile geçmedin savaşın.
You've never held your best friend's head in your lap and watch him gasp his last breath looking to you for help.
En iyi arkadaşının sana yardım istercesine bakarken son nefesini vermesini izlemedin diyor.
I ask you about love, probably quote me a sonnet.
Sana aşkla ilgili sorsam bana bir sone okursun.
But you've never looked at a woman and been totally vulnerable.
Ama bir kadının karşısında çaresizce kala kalmanın ne demek olduğunu bilmiyorsun. Aşk.
Known someone that could level you with her eyes. Feeling like God put an angel on earth just for you,
Seni gözleriyle bile mahvedebilecek, Tanrı'nın sadece senin için görevlendirdiği bir melek
who could rescue you from the depths of hell.
ya da seni cehennemin derinliklerinden çıkarabilecek bir melek
And you wouldn't know what it's like to be her angel. To have that love for her be there forever. Through anything.
ya da senin onun meleği olmanın ne demek olduğunu bilmiyorsun.
Through anything. Through cancer.
Onu her şeyden kurtarabilecek. Her şeyden. Hatta kanserden diyor. Burada Robin Williams'ın resminin neyle ilgili olduğunu anlamaya başlıyoruz.
And you would know about sleeping sitting up in a hospital room for 2 months, holding her hand, because the doctors could see in your eyes that the terms visiting hours don't apply to you.
2 ay hastanede birinin elini tutup o ziyaret saatleri kavramının tamamen anlamsız, senin için geçerli olmadığı bir 2 ay geçirmedin diyor.
You don't know about real loss,
Gerçek bir kayıp ne demek bilmiyorsun.
because that only occurs when you love something more than you love yourself.
Kendinden daha fazla sevdiğin birinin ne demek olduğunu bilmiyorsun diyor.
I doubt you've ever dared to love anybody that much.
Hiç kimseyi o kadar sevmeye cüret ettiğini sanmıyorum diyor.
I look at you, I don't see an intelligent, confident man.
Sana bakınca zeki, kendine güvenen bir adam görmüyorum.
I see a cocky, scared, shitless kid.
Ürkmüş bir çocuk görüyorum diyor.
But you're a genius, Will. No one denies that.
Ama bir dehasın. Kimse bunu reddetmiyor.
No one could possibly understand the depths of you.
Kimse senin derinliklerini anlayamaz.
But you presume to know everything about me because you saw a painting of mine, you ripped my fucking life apart.
Ama sen sadece bir resmimi gördün diye
Mine, you ripped my fucking life apart. Saw a painting of mine, you ripped my... But you presume to know everything about me because you
benimle ilgili her şeyi bildiğini düşündün. Buna cüret ettin. Ve benim hayatımı silip attın diyor. Bir resim gördün diye diyor.
saw a painting of mine, you ripped my fucking life apart. You're an orphan, right?
Sen bir yetimsin değil mi?
Do you think I know the first thing about how hard your life has been, how you feel, who you are, because I read Oliver Twist?
Oliver Twist, Charles Dickens'ın sanayi devriminde çocuk işçilerle ilgili bir romanı. Acıklı, yetim, aç kalan çocuklarla ilgili. Senin bütün hayatını Oliver Twist okudum diye çözemem ki diyor.
Does that encapsulate you? Personally, I don't give a shit about all that because you know what? I can't learn anything from you. I can't read in some fucking book.
Bir kitap okuyup seni çözemem. Seninle ilgili hiçbir şey öğrenemem bir şeyler okuyarak diyor.
Unless you want to talk about you,
Senin kendinle ilgili konuşmak istemen hariç.
who you are,
Kim olduğun
then I'm fascinated. I'm in.
ve etkilendim. İçerideyim diyor. Ben varım. Ben bu işe varım diyor.
But you don't want to do that, do you, sport? You're terrified of what you might say.
Your move, Chief.
Senin hamlen şef. Ben hamlemi yaptım. Ve müthiş bir şey yaptı. O zamana kadar sadece bilgisi ve zekasıyla insanları ezen çocuğun duygularını harekete geçirdi. Ve ona çok ciddi bir mesaj verdi. Şimdi ben yanılgının icadında limbik sistemi anlatırken çapraz sendromunu örnek verdim. <coughs> İlk okurken korteksi limbik sistemi diyorsunuz ki bunlar ayrı beyinler. Yani Paul MacLean'ı okuyunca diyorsunuz ki beynimiz adeta 3 ayrı kişi gibi çalışır. İçgüdülerimiz, duygularımız ve deneyimlerimiz 3 ayrı kişi gibi davranır diyor. Bazı yönlerden doğru, bazı yönlerden yanlış. Ama şunu unutmayın. Korteks devredeyken limbik sistem devreden çıkmıyor. Limbik sistem devredeyken korteks devreden çıkmıyor. Bunlar ayrı modlar. Yani her defasında 3 beynimizde kullanıyoruz. Ve çapraz sendromu şöyle bir şey. İnsanlar anne babasının kendi anne babası olduğunu kabul etmiyor. Ve nörobilim bu konuyu araştırınca şöyle bir yorumda bulunuyorlar. Limbik sistemden kortekse giden yorumlar ulaşmıyor nörolojik bir sorundan dolayı. Yani sadece duygu bölgeniz, mantık bölgenize bak. Anne babasını görüyor. Tıpatıp aynılar, aynı şekilde davranıyorlar, aynı şekilde konuşuyorlar. Her şeyleri aynı ama anne babası olduğunu kabul etmiyor hastalar. Ve bilim bunun sebebini şöyle söylüyor. Diyor ki duygu bölgesinden kortekse yorum, onay gitmeyince, yani anne babası gibi hissettirmediği için doğuştan beri siz farkında olmasanız bile anneniz babanızı görünce bir şeyler hissediyorsunuz. Ve o his olmayınca o geniş korteksimiz, insanı insan yapan bölgemiz hiçbir işe yaramıyor. Annem baban olduğunu bile kabul etmiyorsun. Yani ne kadar mantıklı ve zeki olsan hala duygularına ihtiyacın var. Hala. Ve dil bölgemiz kortekste. Sen ne okursan oku Sistine Şapeli'nin tavanına bakmayı, sanattan keyif almayı, birine aşık olmayı tarif et bile edemiyorsun. Çünkü anlayamıyor. Korteksimiz bunu anlayabilse de hissedemiyor. Şimdi psikopati diye bir şey var değil mi? Limbik sistem olmadığı için mesela bazı duyguları anlıyor. Tarif et deyince tarif ediyor. Başkalarında bunu anlıyor neden böyle davrandıklarını. Ama kendi hissedemiyor. Hissedemediği için de seri katil bile olabiliyorlar. Şimdi Will ömür boyu okumuş. Okuduğu için her şeyi doğru bildiğini sanıyor. İnsanları şakır şakır yargılıyor. Ama duyguları olmayınca bu hiçbir anlam ifade etmiyor. Aynı çapraz sendromunda anne babanı tanımaman gibi insanı tanımadığın zaman insanla ilgili ne okursa oku o hisler sende yoksa doğru yorumlayamıyorsun.
O yüzden başkalarının duygularına empati kuramadığın zaman çevrendeki bazı kişiler bazı konularda acı çekiyor bile olsa yardım edemiyorsun. Çünkü o hissi yaşayamıyorsun. O yüzden de mantığını çok iyi kullanmak için bile duygulara ihtiyacın var. Duygusal tarafını tamamen kapatmış biriysen mantık seni bir bilgisayar yapıyor. Bilgisayarın yapacağı hataları günlük hayatta yapıyorsun, iş hayatında yapıyorsun, insan yorumlamada yapıyorsun. Dolayısıyla düzgün ilişkilerin olmuyor. Yanlış yorumluyorsun, insanları yanlış sebeplerle siliyorsun ya da bir sürü hata yapıyorsun. Dil bölgemiz kortekste olduğu için limbik sistemimizin duygularını tarif edemiyoruz. Tarif edemediğimiz gibi anlayamıyoruz. Kompleks ve beynin daha ilkel bölgesi olan duygusal beynimiz, memelilikten kalma duygularımız. Biz geniş korteksimizi ve prefrontal korteksimizi irade, bilinç, karar gibi en son eklenen insan kısımlarımızı çıkardığımız zaman geniş korteksle sıradan bir memeli canlıyız normalde. Ve memeli bir canlı olarak duygularımızla hareket ediyoruz. Memelilerde duygular daha temel durumda. Üstüne çıkan bir deneyim yaşanmadığı sürece insanda da deneyim çok daha önemli. Çok büyük bir korteksimiz var. Dil, mantık, zeka ve doğuştan itibaren yaşadığımız her şey çok daha önemli bizim için hayatımızda. Ama biz bunu limbik sistemle desteklemediğimiz zaman hiçbir anlam ifade etmiyor. O yüzden her insanın böyle duygularıyla harekete geçmesi gerekiyor ve o ruh yoksa mesela bazen ne oluyor biliyor musun? Meslek hayatında şurada burada yeni bir teknoloji çıkıyor. Teknolojiyi şakır şakır kullanan bir kitle türüyor. Bir de ondan hayranlık duyan, onu anlayan, onu duygularıyla hisseden bir kitle türüyor. Bu kitle bu işi ömür boyu yapıp inanılmaz çalışmalar ortaya çıkarırken diğeri mantıksal olarak kullanıp başka yere geçiyor, sıkılıyor, şu oluyor, bu oluyor. Bir şeyi uzun vadeli devam ettirebilmenin yolu da duygulardan geçiyor. O alttaki duyguların düzenli salgılayacağı motivasyon olmadan mantık bir konuda çok kolay sıkılıyor. Mesela ömürlük ilişkileri sürdürmek için de o alttan gelen duygu olması şart. Ne kadar mantık evliliği yaparsan yap, ne kadar mantıklı ilişkiler kurarsan kur. Bizim bir şeyi uzun süreçli sürdürebilmemizin yolu da limbik sistemden sürekli onay geliyor olması. Mantıkla bir şeyi uzun süreli sürdüremiyoruz. Ama limbik sistemden bir ömür sürdürebiliyoruz. Bu yüzden amaç sahibi olan insanlar, ben kitapta mutluluk amacı, bak korteksle ilgili olmasına rağmen Amacı limbik sistem yazısı bölümüne koydum. Çünkü bir ömürlük amaçlar konusuna baktığın zaman her zaman bir ömür salgılanan kimyasallar o konuda çok önemli. O konuda bitmeyen arayış, o konudaki bağ, o konuda kazanacağın statü hep duygularla ilgili. O alttan üste gelen amaç senin korteksini ömür boyu kullanmanı sağlıyor.
But you're a genius, Will. No one denies that. No one could possibly understand the depths of you.
Will'in içinde öfkeli bir çocuk var. Sonradan Will'in hikayesini öğreneceksiniz. Neden filmde, neden Will bu kadar insanlara düşman, bu kadar zekasını kullanmak istemiyor, başka insanlar için bir şey yapmak istemiyor. Zekasıyla yargılayıp hayatından çıkıyor. İnsanları tek kullanımlık hale getirmiş. Zekasıyla ezip onun hayatından çıkmak. Ama Will'in bu korteksinin altında çocukluktan kalma bir durum var. Ve bu hep yenik kalmış. Baskın olan zekası olmuş. Bu yüzden ya da tam tersi. Burası o kadar baskın ki insanlara tepkisi oluyor gibi düşünün. Will burada ilk defa belki de hayatında yıllar sonra ilk defa o sürekli duygular konu açıldığında tepki gösteren kısmı anladığı için konuyu sessiz kalıyor. Mesela korteksi, yani hep böyle akıllıca cevaplar verip şakır şakır insanları susturan Will birdenbire korteksi de limbik sistemi de cevap veremedi. Korteksi diyor ki ben hakikaten ne okursam okuyayım eğer hissedemiyorsam bir şeyler eksiktir. Ya da ben zekamla Sistine Şapeli'nin tavanına bakmanın ne demek olduğunu tarif etmeye çalışayım, edemem. Demek ki zekanın ulaşamadığı beyin kısımları var. Korteksimizin ulaşamadığı beyin kısımları var ve ben belki de ömür boyu bu kısmı kullanmadım diye düşünüyor. Limbik sistemi de diyor ki yıllardır ben sessizdim ama ya da sadece tepki göstermek için harekete geçiyordum ama ilk defa biri bana hitap ediyor. Belki de ben duygularım üzerine konuşmaya başlarsam birdenbire beynim artık tek taraflı, tek baskın bölge olmaktan çıkabilir ve yıllardır konusunu açmaya bile korktuğum bu konu artık açılabilir diyor. Ömür boyu herkesle, o MacLean konusuna geri dönüyoruz. Ömür boyu herkesle korteksiyle konuşmuş biri olarak Will ilk defa Terapistiyle limbik sistem olarak konuşacak. İçimizde 3 ayrı kişi var gibi düşünün. MacLean'ın görüşleri karşı çıkıldı, reddedildi konusundan bıktım artık. Yani tamam, MacLean sürüngen beyin diyordu ama aç 2025 yılında yazılmış makaleyi, beyin sapı diyor. Gene aynı şeyden bahsediyor. Yani nörobilim, nörofelsefe gene aynı şeyden bahsediyor. Sadece MacLean'ın tarif ettiği gibi değil, başka yoldan devam ettik. Limbik sistem demiyorlar, ara beyin diyorlar. Yani gene 3 beynimiz var. Ve gene 3 ayrı kişi gibi davrandığımız konuları bugün de konuşuluyor ve hayatımın en müthiş konusu, kitapta da işledim. Hayat boyu bu konuyu peşine bırakmayacağım. Üçlü beyin konusunu çok seviyorum. Yanılgının icadı yoluyla binlerce kişinin de hayatına girdi. Müthiş bir konu. Buradaki örneğe de, hayattaki çoğu örneğe de mükemmel uyuyor. Will artık o yıllardır sessiz olan limbik sistem aracılığıyla terapistiyle konuşacak, iletişim kuracak ve kendisinin de sürekli o eksik bıraktığı yanı ortaya çıkmış olacak. Müthiş bir konu, müthiş bir film.